Vaktinde kılamadığımız o günkü sabah namazını işrak vaktinde kılındığında hem sünnet hem de farz namazı için kazaya mı niyet edilmeli, edaya mı? Evde eşim, kızım ve kayınvalidemle cemaat yapıp namaz kılabilir miyiz demiş. Ee, ilk soruyu geçtiğimiz haftada cevaplamıştık.
Yani kazadır. Çünkü sabah namazının vakti e, fecrin doğumundan güneşin doğumuna kadar olan vakittir. Bu vakit çıktıktan sonra namaz kazaya kalır. İnsanları şaşırtan mesele <coughs> sabah namazının e, sünnetinin öğle vaktine kadar da farzla beraber kazasına izin verilmesidir. Yani bundan dolayı zannediliyor ki bu namaz bir edadır. Halbuki bu namaz da kazadır çünkü vakit kaçmıştır. Sadece sabah namazının sünneti diğer sünnetler gibi olmadığından farzıyla beraber kaçırılması durumunda öğle namaz vaktine kadar, yani kerahat vaktine kadar e, sünnet ile beraber kaza yapılmasına sadece izin verilmiştir.
Ama niyete şey demiştiniz hocam, eda veya kaza fark etmez demiştiniz.
Şu kaza eda niyetiyle de yapılır, eda kaza niyetiyle yapılır ama namaz kazadır.
Niyet. Evet.
Yani kişi normalde öğle namazını eda ederken de kaza tabirini kullansa caizdir. Ama kalben onun eda olduğunu bilmek kaydıyla.
Hı hı.
Yani burada da bu namazı kaza olarak kılacaktır. Bu namaz kazadır.
Hı. Evet hocam.